Hepinize merhaba arkadaşlar. Aslanoğlu Haydar kanalına hoş geldiniz. 5 araba alacağız, 5 araba. İstanbul'da görüşürüz.
Bitirme bak be, ben böyle şey gelemiyorum ama ya. Şunu çek, şunun tipe bak ya. Bu otobanda gördüğünüz çekici tırlar var ya, büyük arabalar, 5-6 tane araba taşıyor. Onlarla ilgili bir video çekelim dedik. 34, Haydar 36.
Klavyeyle çalışacağız.
Sistem ilerledi yani.
Buradan evet, sistem ilerledi.
Aynı şekilde yazılacak.
Dedik, Allah'ın izniyle gidiyoruz buradan. Hey! Adamlara bak, beni unutacaklar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aslanoğlu Haydar kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Saat kaç Furkan? Saatimiz 5, 5.30'u gösteriyor. Bugün şu an Bartın'dayız. Renault 19'la beraber İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'a bununla gideceğiz. Bir önceki videodan da biliyorsunuz bu araç kaç bin kilometreden 31 bin kilometrede falan herhalde değil mi? Bununla gidip ne yapacağız biliyor musunuz? Bununla gidip bu arabayı kime vereceğiz? Başka bir sahibine vereceğiz. Birine satmıştık arabayı, doğru mu Furkan? Furkan buraya gelse niye? Furkan kaçıyor şu an.
Bu aracı sattık. Yeni sahibinden teslim etmeye götüreceğiz. Orada da 6-7 tane araçlarımız var. Onları falan alacağız.
Evet, 6 tane aracı alacağız. Doğru.
Alacağız, geleceğiz. Siz haberdar olursunuz her şeyden.
Ya bir tır boyunca araba alacağız değil mi? Doğru mu?
Bir tır.
Bir tır.
Çekiciyle getireceğiz bu sefer. Sonra yolda falan sıkıntı çıkmasın diye.
Ha.
Görüşmek üzere.
Öyleymiş.
Hadi.
Değil mi? Bir tır alacağız. 5 araba alacağız. 5 araba. İstanbul'da görüşürüz. Kankiler İstoç'a geldik. Bir yer bilmiyor ki İstanbul'dan Haydar ilk önce buraya geliyor. Başka bir bok yok sanki bu koskoca İstanbul'dan. Bok var İstoç'ta.
Bir şey gelemiyorum ama ya. Şunu çek, şunun tipe bak ya.
Abi nasılsın? Allah razı olsun.
Ne diyor Haydar?
Şu ülkede nelerle uğraşıyoruz biliyor musun? Ne insanlarla muhatap oluyoruz, nelerle uğraşıyoruz. Önce şu iki arabayı biz normal ekspertiz yapalım. Hem bir yandan bunları çekelim seninle.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eren videoyu başlatmıştı Bartın'da. Ben İstanbul'daydım, arabaları topladım. Şu an alacağımız arabalar burada. Video içeriğimiz bu otobanda gördüğünüz çekici tırlar var ya, büyük arabalar, 5-6 tane araba taşıyor. Onlarla ilgili bir video çekelim dedik. Biraz sonra çekici arkadaşlar görüşeceğiz. Müsaitlik varsa aldığımız arabaları ve burada servis olan arabalarımızı tıra yükleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Araçlarımız 2011 model. Bir tane A5'imiz var, dizel S-Line. Bir tane 2009 Range'imiz var. 34 Haydar 36. 36 benim kalbimdeki memleket. Bir tane 2012 Dacia'mız var, 4x4. Bir tane de Opel aldık 2007. Bir tane 2017 Range'imiz var o İstoç'ta. Bir tane de 2009 Vogue'umuz var. O da buraya bakıma gelmişti Range'den beraber. Onları tıra yükleyeceğiz. Ondan sonra doğru köyümüze döneceğiz. İnom. İstanbul'a geldiğimizde bütün araçlarımızı Danya Mobil'de ekspertiz yaptırıyoruz. Ferdi Ustam burada. Merhaba Ferdi Ustam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ferdi Ustam 2010 yılında ben İstanbul'da araba kiralama işi yaparken orada mekanikçiydi. Kendisi ekspertiz açtı. Niye burayı tercih ediyorum? Mekanikten anlıyor arabanın. Yani diğer ekspertiz arkadaşlar mekanikten anlıyor mu anlamıyor mu bilmiyorum ama bazı arkadaşlar rastgele eleman alıp da ekspertiz de yaptırıyor. En azından burada kafamız rahat. Araba ekspertiz yaptığımızda mekaniğinde herhangi bir şey çıktığında biz en azından bu arabayı yaparsak öyle kafamız rahatlar. Fiyat konusunda da bize bilgilendiriyor. O açıdan biz Ferdi abimi tercih ediyoruz. Arkadaşlık dostluk bir yana hem finans açısından da kafamızı rahatlatıyor. Arabanın mekaniğinden anlıyor çünkü. Çünkü yaklaşık kaç yıl yaptın mekanik?
23 yıl.
23 yıl mekanik tamir yaptın değil mi?
Evet.
Yani şimdi ekspertizlere gidiyoruz mesela, herhangi bir ekspertize. Normal personel çalışıyorlar. Ben fikrimi söylüyorum. Arabanın normal kaporta boya aksamına bakıyor. Mekanik aksamında gördüğünü söylüyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış ama Ferdi Ustam burada en azından bizi mekanik açısından çok rahatlatıyor.
Nokta atışları yapıyoruz.
Hemen diyor arabada işte ön ekim turbosu bozuk, 3 milyar masraf çıkar veya bu araba sana 10 milyar masraf çıkartır. Bu tarz şeyler de bizi bilgilendiriyor. Buraya gelecek arkadaşlar yerimiz Sultan Gazi Sanayi Sitesi'nde. Bana Instagram'dan yazabilir. Ferdi Ustam fiyat konusunda yardımcı olacağına eminim. Fiyat bir yana en azından sizi kafanızı rahatlatacak. Doğru mu İnom?
Evet. İnom.
İnom.
Evet İnom.
<laughs> Burada.
Abi tavan kısmında değişen var mı? Direklerde işlem var mı diye onları kontrol ediyorum.
Buraya geldiğimizin kafamız çok rahat. Biraz sonra bir sonraki videoda Range'in alım videosunu, ekspert nasıl yapılır bunu detaylı bir tane video çekeceğiz. Bir sonraki videoda bunu göreceksiniz. Buraya geldiğimizde arabanın... Gel Ferdi Ustam sen bizi bilgilendir. Burada arabayı ekspertiz yaparken ortama nelere dikkat ediyorsunuz?
Araç ekspertizi yaparken öncelikle işimiz aracın kaportası, şaseleri, airbagler, kilometresi, motoru ve şanzımanı. Temel olan ihtiyaçlar. İnsanların genelde istedikleri en önemlisi kilometre ve airbagler. Bunları muhakkak kontrol edelim.
Şimdi biz normal Dacia'mızı, Opel'imizi zaten biz gelmeden ekspertizleri yaptılar burada. Range'in ekspertizini hep beraber detaylı bir şekilde hem bu videoda birazcık paylaşalım. Zaten bir sonraki videoda genel olarak paylaşacağız. Şimdi biraz sonra çekici arkadaşımızı bir arayalım. Müsait mi? Yarına randevu alalım. Arabalarımızı yarın yükleyip buradan gidelim İnom.
Değil mi İno?
Evet İno.
Hani bundan bana bir tane ayarlayacaktın.
Hadi getirin. Polarını getirin.
Hani benim polonum, Eren'e de polon verelim.
X. X ol, bak onlar X.
Eren de polon istiyor. O Tanya Mobili polonu istiyormuş.
Evet. Tamam.
Yani rüyasında girmiş değil mi? Metin'i zaten tanıyorsunuz Maserati videosundan, Magnum yiyormuş. Sabah akşam Magnum yiyormuş. Kışın da Magnum yiyor mu lan?
Yiyeceğiz abi.
<laughs>
Ne yapıyorsun abi?
Şu anda boya ölçüm cihazıyla araçta boya var mı yok mu onları şu ana kadar görünmüyor.
Sıkıntı var mı arabada şu an? Şu ana kadar bir sıkıntı yok.
Olduğu zaman evrana yazılı, boyalı ve değişen parçalar işlenecektir.
%100 doğruluğu var mı?
Şaşmaz. %200 de diyebiliriz.
%200 anladım.
Fuat abi bu.
Çok değerli abisi.
Fuat abi 2010 yılından beri benim çok değerli bir abimdir. Datay araba orada. Bir şey konuşuyorum burada.
Saçları orijinaldir.
Saçları orijinal yapıştırma.
Orijinaldir. Ha.
Orijinal yapıştırma değil mi? Bak.
Vay içeri giriyor.
De kibar yapacaksın ne meselesi?
Mevlam bundan hiçbir şeyini kısmamış. Güzelliğini vermiş. Ama kalbi çok temiz. Sen Zeki Müren'i tanıyor musun kanki?
Çok iyi dostum.
Kadim dostumdur. Sanat güneşimdir benim bu.
Aynen, aynen, aynen.
Ya şu güzelliğe bak, seni özlemişim ya. Nasıl mübarek?
Ne işler nasıl?
İyi baba aynı.
Ne zaman geldin?
Abi aracı performans testine, dyno testine girerken mekanizma 4 çeker olduğu için araç sağa sola kaymasın diye emniyet zincirleriyle aracımızı kontrollü bir şekilde bağlıyoruz. Hemen bir tornavida alalım, kapı açacağız.
Ben de sabah 8 gece 1. Sabah 2 gün boyunca sabah 8 gece 1.
İkinci el. Kanki <coughs> saçı ikinci el mi aldın, sıfır mı aldın?
İkinci el canım kardeşim.
İkinci el mi aldın?
Temiz ama.
1000 liraya satacağız, repre yapacağız.
Değişen boya yok.
Değişen bu.
Değişen boya yok. Çıkma.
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 İstiyorsanız alabiliriz sahibinden de.
Çıkma. Çıkma parça
Çıkma da şey dedim. Çünkü bak niye ikinci el diye sordum?
ama rengi rengine birebir sök takta geçebilir bu.
Hayır. İkinci el niye sordum? Bak burası siyah, burası ve kızıl.
Evet.
Özellikle.
Hafif bir renk tonu var.
Güneş, güneş yani kardeşim.
Evet.
O da bilgisayar boyası olduğu için mix boya bu.
Tamam. Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Bazen renkten fark edebiliyor yani.
Mekaniker ustamız tarafından şimdi dyno testi yapılacak. Onu da beraber hep birlikte göreceğiz.
Şu an ne yapıyorsun abi? Klavyeyle mi çalışıyorsun?
Klavyeyle çalışacağız.
Sistem ilerledi yani.
Buradan evet sistem ilerledi. Oradan kimse beklemiyor. Testimizi başlatıyoruz.
Şu an test başladı. Şuradan görebiliyoruz değil mi ekrandan?
Haydar arabalar.
Ekspertizi kapattık. İnom kaldır. Bakalım altında ne yatıyor bunun. Hey maşallah. Bir arabanın altı arabanın ekspertizi demek. Doğru mu İnom?
Evet, muhafaza işini de açacağız onun için. Kaçakların hedef noktası neresi onlar aynı şekilde yazılacak. İşi profesyonelce yaptığın için zaten gerekli noktaları gördüğün zaman problem tabii gerekli noktalar belli.
Ha belli değil mi? Gerekli noktalar belli. Anladım. Diğer noktalar yani şey noktalar mı?
Saatler
Yani önemli olmayan noktalar mı?
her yeri önemli ama en büyük sorunlu bölgeler neresiyse oralar genel olarak da komple tespitleri yapılır. Her şey yazılır.
Mekanik kontrollerini yapıyoruz ki arabanın dinamometre makine testlerine girmeden evvel arıza varsa aracı makineye almayacağız. O yüzden ilk önce alt kontrollerini yapıyoruz. Biz bu aracın şanzımanın daha evvel revizyonda olduğunu tespit ettik. Altında ciddi yoğun yağ kaçakları var. Akslarında işte boşluk var. Körükleri yırtık. Direksiyon kutusunda boşluk var. Ön takımında salıncak burçlarında, rotlarda boşluk ve ses var.
Bunlar sizce normal mi?
Bunları tespit et. Bunlar tabii kilometresine göre normal. Bunlar tekrar revizyona girecek. O şekilde yolculuk yapılacak. Bir daha. Bir daha. Tamam. İndiriyorum. İndir. Alıyoruz aracı makineye. Beyin taramasını yapacağız. Elektronik bir arıza varsa onları buradan tespit edeceğiz. Elektrik olan bütün arızaları buradan dökecek ve geçmişte geçirdiği arızaları da buradan görebiliyoruz aynı zamanda.
Sıkıntısı var mıymış geçmişte?
Birazdan onlar belli olacak. Takriben onun süresi 3 ila 5 dakika arasında sürüyor. 3 ila 5 dakika içerisinde herhangi bir arızası var mı göreceğiz.
Bu sistem daha önceden de var mıydı yoksa bu daha yeni teknoloji mi?
Bu biraz daha yeni teknolojidir.
Önceden?
Daha evvel de vardı ama bu kadar geliştirilmiş değildi. Şu an biraz daha geliştirilmiş, evet.
Değildi değil mi? Şu an tarıyor.
Evet, şu an aracımızı buldu. Beyin taramaya geçti. Takriben 3 ila 5 dakika arasında bütün arızaları dökecek bize.
Arabayı
Aracımızın dinamometreye uygun olmadığını gördük. Sebebi de yoğun yağ kaçaklarından dolayı. Ama araca yine de rutin testleri uygulamaya karar verdik. İşte süspansiyonu, yağ kayması ve fren testleri vesaire kontrollerini yapacağız. Buyurun.
Var.
Sağ arka süspansiyon hesaplanıyor.
şu an fren.
Arka fren testi hesaplanıyor.
Evet, arka fren testi uygulanıyor şu anda.
Test sona erdi.
Yanal kayma yapacağım. Arka dingili hesaplayacağım.
Arka dingili hesaplanıyor.
Aracın arka dingili hesaplanıyor şu an.
Şurası mı arka benim?
Evet.
Süspansiyon testi.
Görüyoruz.
Süspansiyon hesaplanıyor.
Şu an süspansiyon.
Evet, aynen öyle. Ön süspansiyon testi uygulanmakta şu an.
Sağ ön süspansiyon hesaplanıyor.
Fren testi. Fren testi uygulayacağım. Ön frenlerin testini ayarlıyorum.
Siz mi basıyorsunuz freni, kendisi mi basıyor?
Evet, ben basıyorum.
Ön fren testi hesaplanıyor.
Ben buradan komut veriyorum kendisine bilgisayara.
Test sona erdi.
Yanal kayma yapacağım. Ön dingili hesaplayacağım. Ön dingili hesaplanıyor şu an.
Testi. Ön dengeli hesaplanıyor.
Biraz hızlı yapmıyor mu o?
Yani normal kendi standartına göre yapıyor.
Allah Allah.
Evet.
Otomatik ayarlarsak otomatik yapıyor motora kendisi.
Otomatik ayarla o da olabilir tabi. Onu da yapabiliyoruz.
Ama biz böyle fiziksel çalışmayı tercih ediyoruz.
Aynen.
%100 mü doğruluk oranı?
%100.
%100.
%100. Sen merhaba böylesin.
Kalk kalk.
Arabalara baktık. Şu an 3 arabamız garanti. 2 arabamız da zaten burada servisteydi. Ortalama 5 arabamız tamam. Artık sıra çekici aramakta. İnşallah çekici yarın müsaittir. Unuttuk aramayı Eren bu arada. Bu mesela şey İstanbul'dan lüks araba aldığımız zaman mesela araçlarda sigorta falan olmuyor ya. Yürütmeyelim diye Murat abiyi arıyoruz. O işte bir gün öncesinden haber veriyoruz ona. O daha önce çalıştı.
Sizde daha önce çalıştı.
Arabayı İstoç'tan mesela aldık diyelim örnek. İstoç'tan arabayı alıyor. Yeni çağda ana hat üzerinde birebir arabaları bırakıyor. Şimdi biz toplu 5 tane araba yapacağımız için tırı özel bizim galeriye teklif edeceğim.
Orada bırak.
Pazarlık yapacağız. Ondan sonra yarın arabaları yükleyeceğiz. Müsaitse inşallah, inşallah müsaittir. Şimdi Murat abi arayalım. Murat çekici, toplu çekici.
Tamam, iyidir abi.
Alo.
Selamünaleyküm Murat abi.
Aleykümselam abi.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyi abi. Ya ne diyecektim? Ben seni aramayı unuttum da yarına bizim arabalarımız var. Ortalama bir tır çıkacak. Yarın bize Bartın'a sefer düzenleyebilir misin?
Tamam. Tamam. Yarın müsaitiz. Alabiliriz.
Ha bu arada şunu söyleyeyim, çekim de yapacağız. Haber vereyim sana. Yarın biz şimdi arabaları ekspertlerini, satış işlemlerini falan hallediyoruz.
Tamam.
Fiyatı konuşuruz seninle, sıkıntı yok. Yarın öğleden önce İstoç civarı var ya, toplanacak çarşısı var ya İstoç. O yakın civarlarda buluşacağız, tamam mı abi?
Tamam. Yarın haberleşiriz duruma göre.
Tamam baba, buradan arabaları toplu bir şekilde Bartın'a galerinin önüne park edeceğiz. Okey?
Tamam. Tamam kardeşim. Tamam.
Öpüldün abi, görüşürüz, sağ ol.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Sağ ol.
Şansımıza boşmuş. Normalde yoğun oluyor. Yani şey mesela iller arası araba götüreceğimiz zaman mesela sonuçta aldığımız herhangi bir araba, şu Range mesela 354 milyarlık bir araba mesela, en güvenli yol toplu çekici. Arabanın içine atıyorsun, tırın içine. Tır galerinin önüne kadar geliyor. Ücretini veriyorsun. Konu kapanı bitiyor.
Bizden araç alan müşterilerimiz herhangi bir şekilde bazen videolarda vurguluyoruz ya, Aslanoğlu Motors'tan araba alanlar sanayiye değil evine gider diyoruz. Çünkü sanayiye niye gitmiyorlar? Biz raporda çıkan bütün şeyleri sanayide halledip de öyle satıyoruz. O yüzden diyorum arkadaşlar, Aslanoğlu Motors'tan araba alan arkadaşlar sanayiye değil evine gider diye boşuna demiyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz Ünal.
Abicim ayağına sağlık.
Görüşürüz. Ama rengi çok güzel. He? Plaka bir de bende şey ya.
Patlıcan.
Patlıcan. Bu yollar öyle göründüğü gibi değil. Bu işte Magnum'dan çıkan Maserati binmeye benzemez. Değil mi Ferdi abi? Uşak sormuş. Abi demiş sabah akşam Magnum yedi demiş. Oradan mı çıktı demiş. Hadi beyler hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. İnom.
Bir soruyor.
Gel kendine İnom.
İstanbul'a gittiğinde geziyor musunuz diye. Biz İstanbul'da geziyormuşuz değil mi?
İnom bay bay.
Bye bye.
<laughs>
İnan arkaya baksanıza. Bakalım videonun devamı nerede? İnom görüşürüz. Selamünaleyküm.
Yağmur yağıyor.
Kolonyayı sıktık.
Hayda burada durmayayım, yağmur yağıyor.
Abi gel gel. Burada tam adamı. Kolonyayı sıktık. Dezenfekte olduk. Saçlarımızı yaptık. Artık konaklamaya geçeceğiz. Yarın sabah tır arabaları yükleyeceğiz. Ondan sonra Go Bartın. Yarın sabah görüşürüz İnom. Selam arkadaşlar. Çarşamba sabahı. Hava soğuk. İşimiz çetin geçiyor. Bugün final günümüz. Tırımız geldi. Batışehir yol kenarında bekliyor bizi. Birinci arabamız, ikinci arabamız, üçüncü arabamız, dördüncü arabamız, beşinci arabamız. Bir tane bokumuz var orada. Şimdi sırayla bunları tıra yükleyeceğiz. Ondan sonra Go Bartın. Başlayalım. Çıkar oradan şeyi. Daci. Ha! Ha! Ha!
Konuş hadi anlat.
Selamünaleyküm. Doğru mu? Eden sussun.
Ha.
Araçlarımız burada. Bir tane Range'imiz var. Bir tane Duster'ımız. Ford sonradan dahil oldu. Öbür Range'i servise bıraktık. Bir tane Opel'imiz. Zaten bu Range'imiz servisteydi. Bir tane A5'imiz. Tıra yükleyeceğiz. Tırla neden yolculuk yapıyoruz? Tır araçlarımızı, çünkü sonuçta bu arabalar sigortasız şu an.
Daha güvenli.
Tırın arkasını yükleyeceğiz. Tırın arkasında güvenli bir şekilde yol alacak. Şoför tırın işte bekliyorum abi bak orada. Biz yaklaşık 2 yıldır çalışıyoruz Çakıroğlu'yla. Güvenli, kafamız rahat, adrese teslim yapıyor. Selamünaleyküm kral.
Abi hoş geldin.
Nasılsın baba?
İyi şükür hamdolsun. Sen de iyisin abi.
İyi abi. Murat abi?
Murat yok. Murat Ankara'da.
Biz buradayız. Diğer araba çıkmadı.
Gene. Hı hı.
Onun biraz çocuk doğum işi falan var hanımının.
He maşallah, Allah bağışlasın abi.
O Ankara'da kaldı.
Yani şimdi kamera karşısındaki insanlar tır çekicileri geldi otobanda görüyorlar. Ufak bir bize anlatsana nasıl oluyor bu işler?
Evet. Biz nasıl oluyor? Sizler gibi değerli müşterilerimiz bizleri arıyor önce. Arama sonrasında araçlarının olduğunu belirtiyorlar. Gidecekleri güzergaha, alınacakları yeri belirtip ona göre fiyat araştırması yapıldıktan sonra bir de firma güvenilirliği olduktan sonra şöyle bizim firmamızdan dipnot düşeyim.
O en ön planda lan.
Bizim 9 milyonluk kasko, taşıma kaskosu var.
Yani bu tırda kaç ne araba olursa olsun herhangi başına bir şey geldiğinde 9 milyon TL senin araban karşılıyor masrafları.
Araç, evet, araç, evet. Aynen öyle. Bütün üstümüzdeki araçların kasko değeri 9 milyon değerinde. Ne kadar ne varsa hepsini öder kaskomuz.
Yani ona göre 5 tane Ferrari koyamayız ama toplamda 9 tane 9 milyon tamamlayacak arabalara kafamız rahat bir şekilde ilerliyorsun.
Evet. 9 milyon. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya şöyle söyleyeyim, biz normalde mesela galericilik yapıyoruz biliyorsunuz zaten. Mesela bir tane arabayı aldık buradan Bartın'a giderken kafamızdaki sıkıntı şu. Sonuçta satıştan sonra 15 gün eski sigorta geçerli oluyor.
Evet.
Ama başına bir kaza gelecek. Zaten yakıt masrafı, ondan sonra otobandaki OGS masrafını ekleyince senle aynı para geliyor. Bu bir gerçek.
Bunları hiç dert etmenize gerek yok. Bunların hepsini siz bize ödediğiniz meblağ üzerinden biz üstlenmiş oluyoruz zaten.
Adam nereden ulaşıyoruz Çakıroğlu'na?
<laughs>
Bu numaradan, burada göstereyim numarasını.
Biz Oto Kurtarma Murat Çakır.
Murat Çakır, Çakıroğlu Kurtarma. Yani ben kendisine daha önce garaj açmadan önce de bir iki araba sevkiyatımız oldu. Memnunum, tavsiye ederim. Biz hazırsanız başlayalım. Nasıl olacak bakalım. Başlayalım baba.
Başlayalım.
Organizasyonu yaptın şu an.
Evet, araçlarımızı sıraladık zaten.
Kafana göre. Hı hı.
Yükleme sırasına göre ayarladık. Ağırlığına göre, boyutuna göre araçlarımızı ona göre organize ediyoruz ki araçlar yolda herhangi bir köprü düzeninde ya da herhangi bir olumsuz yol şartlarında herhangi bir hasara uğratmamak amaçlı.
Hı hı. Hı hı. Hadi en az
Yani sadece kaza olarak değil, bu arabanın rüzgarda aldığı, yolda aldığı rüzgarla kaputunun açılmaması, tamponunun düşmemesi, farının sallanmaması ya da yüklerken tamponunu çizmememiz için önemli hususları ona göre organize ediyoruz. İlk arabamız Audi ile başlayacağız.
ilk arabamız.
Bunu en üstte kafaya çekeceğiz. İkinci aracımız Range, üçüncü aracımız Opel, dördüncü aracımız Ford Focus, beşinci aracımızı da Duster olarak yüklememizi yapacağız. Altıncı aracımız en son bir Range'imiz daha var. Onu da arka kuyruk kısmında yola çıkacağız inşallah.
Hazırsanız başlayalım.
Hazır.
İnom!
Gel İnom. Soğuklay.
Evet, şu anda aracımızı spanzet marifetiyle, yani halatlar yardımıyla el frenini ve vitesi doğru konuma getirdikten sonra sabitleme yapıyoruz. Her araçta en az 2 spanzet marifetiyle sabitleme yapılır.
Şu an gördüğünüz gibi.
Araçların, evet şu anda gördüğünüz gibi araçların hareket esnasında hareketliliğini sabitlemek için.
Yani sağa sola biraz yaylanıyor değil mi?
Yani örnek veriyorum.
Sağa sola elbette yaylanır ama öne arkaya gitme yapmaz sabitlendikten sonra.
Haydar korkma.
Korkmayın İnom. Ben zaten korkmuyorum. Yıllardır çok arabalar yükledik. Maserati yükleyince çok korktum ama.
Adam ne yanaştı lan? Mete babay arabaları aldı Mete. Mete baban aldı oğlum gene arabaları. Hadi gene iyisin bakalım. Bak 1, 2, 6. Hangini istersen Mete. Sen bilirsin. Keyfine keder artık.
Sonradan var ya bir gülüyorum size. Hı? Güzel.
Gel dana. Altı çekiyorum.
Ama şu halde genelde. Evet arkadaşlar, araçlarımızı yükledik. En güvenilir sistem çekici üzerinde gitmesi. Biz bunu tercih ettik. Arabalarımızı yükledik. Ustam tamam mıdır?
Evet tamam Haydar Bey. Araçlarımız Bartın'a yola çıkmaya hazır. Sağ salim Allah'ın izniyle.
Son kontrolleri yaptın.
Son kontrollerimiz tamam.
Sağlam.
Araçlarımızı bağladık, kilitledik. Şimdi yola çıkmaya hazırız.
Ortama kaç gibi Bartın olacaksın tahmini?
Tahmini 5,5-6 saat.
5,5-6 saat. O zaman biz de o saatlerde orada olacağız. Orada görüşürüz.
İnşallah.
Dikkat et kendine.
Hayırlı yolculuklar.
Görüşürüz abi. Sağ ol.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, hazırsanız Bartın'da görüşürüz.
İnan bak.
Hey, no! No!
El salla lan.
Gittiler alay. İnan sizleri seviyorum. Hayata güzel, eğlenceli, mutlu bakın. Sizden ricam 2 dakika videoyu durdurup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunca zahmet sizin için. Normalde video çekmeyecektik. Adamlar gecenin yarısı yükleyeceklerdi. Bunları size göstermek için bu saati seçtik ve dondum. Ne diyoruz arkadaşlar? Aslanoğlu Motors'tan arabalar arkadaşlar sanayiye değil evine gider diyoruz. Doğru mu? Evine gider. İnom.